Merhaba arkadaşlar, ben Servan Hoca. Anayasa dersimizde soru kampı uygulamalarımız devam ediyor değerli arkadaşlarım. Ve idare hukukundan 7 tane harika soru çözmeye hazır olun. Hemen küçük bir hatırlatma, kanalımıza sahip çıkmayı unutmayın ve ilk sorumuzdan başlayalım. Eşi doğum yapmış olan bir memur kaç gün babalık izni kullanabilir? Bakın, babalık izni kaç gündür diye sorduk. Arkadaşlar, evet, genelde babalar 10 gününü tamamını kullanmaz, erkenden işe başlar. Ama biz bunu sorduk ve inanın sınavlık soru. Babalık izni 10 gündür. Kısa bir hatırlatma yapalım. Küçük bir hatırlatma arkadaşlar. Annelerin, memurelerin arkadaşlar doğum öncesi 8 hafta, doğum sonrası 8 hafta doğum izinleri var. Bebeğine kavuşursa ilk 6 ay kendisinin belirleyeceği 3 saat, İkinci 6 ay yine kendisinin belirleyeceği 1,5 saat günlük süt izni de vardır kıymetli arkadaşlarım. Hemen ikinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi memur olma koşulları arasında yer almaz? Bakın, yer almazı soruyoruz. Dikkat lütfen. Kısıtlı olmamak. Evet arkadaşlar, kısıtlı olmayacağız. Kamu haklarından yasaklı olmayacağız, tamam mı? 18 yaşımızı dolduracağız elbette ama arkadaşlar mesleki bir lise bitirmişse o zaman 15 yaşında kazayı rüşt yaparak, yani mahkeme kararıyla erken reşit olarak o zaman da memur olabilir ama bu istisnai bir durumdur. Ana kural 18'i doldurmak. Tabii ki TC vatandaşı olmak çifte vatandaşlık engel değil. Kasıtlı suçlardan bir yıl ve daha fazla ceza almamış olmak, evet. Kasıtlı suç neydi? Bilerek ve isteyerek arkadaşlar. Bir yıl ve daha fazla ceza almayacağız. Diyarbakır seçeneğimizde en az lise mezunu olmak diyor. Hayır. 657 Devlet Memurları Kanunu'na göre en az ortaokul mezunu olmak memur olmak için yeterlidir. Aşağıdakilerden hangisi arasında hiyerarşik denetim olmaz? Ben sorunun çözümüne geçmeden bir şey hatırlatmak isterim. Merkezi idarede başkent ve taşra vardı. Yerinden yönetimde ise mahalli kuruluşlar ve hizmet kuruluşları vardı, değil mi? Arkadaşlar, başkent taşraya denetime giderse hiyerarşi. Taşradakiler birbirini denetlerse hiyerarşi. Ama başkent ve taşradakiler yerinden yönetime denetime giderse idari vesayet denetimi. Bu arada her kurum içi, her kurumun içi hiyerarşidir. Ne demek istiyorum? Mesela okul müdürünün öğretmenini denetlemesi okul içi denetim olacağı için ne denetim olacak? Hiyerarşi. Tekrar ediyorum. Her kurumun kendi içi, in çık, in çık, kurum içi hiyerarşi. Başkent taşrayı denetlerse hiyerarşi. Taşra kendi kendindeki birimi ya da kendisindeki bir başka birimi denetlerse hiyerarşi olur. Bakan genel müdür. Şimdi bu genel müdür bakanlığın içindeki bir parça değil mi? Kurum içi denetim olduğuna göre hiyerarşi. Vali, taşradaki vali ne yapıyor? İlindeki okul müdürünü denetliyor. Üst altı denetliyor arkadaşlar. Bir nevi kurum içi bile diyebiliriz aslında. Vali kendisine bağlı olanı denetlediği için in çık muhabbeti oluyor hiyerarşi.
Şimdi kaymakam, belediye başkanı. Bak hocam, kaymakam nerede? Taşra'da. Belediye nerede? Mahalli idarede. Taşra'dakilerden biri mahalli idari denetime giderse bu ne olur? İdari vesayet denetimi. Taşra'daki vali, kaymakam ne yaparsa, belediyeyi ya da köyü denetlerse arkadaşlar idari vesayet. Bakan, bakan yardımcısı. Bakan yardımcısı kime bağlı? Bakana. Üst altı denetliyorsa hiyerarşi. Vali, kaymakam ikisi de taşrada. Taşra'dakiler birbirini denetlerse ne oluyordu? Hiyerarşi. Hocam bununla ilgili idare hukuku oynatma listelerimizde 10 numara bir sunum yapmıştık. Biz burada minimum bir şeylerle maksimum düzeyde hatırlatmaya çalışıyoruz ama oynatma listelerimize bakınız. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti İdaresi'nin temel görevleri arasında yer almaz? Hocam idarenin temel görevlerinden biri kolluk faaliyetidir. Özendirme ve teşvik etme vardır. Milli güvenliği sağlamak vardır. Planlama vardır değerli arkadaşlarım. Planlama. İç düzen faaliyetleri vardır. Oryantasyon eğitimi de diyorlar buna. Bir de kamu hizmeti faaliyeti var. O zaman bizde idare hukukunda idarenin 6 tane görevi vardır. 6. Kolluk faaliyeti, özendirme, teşvik etme, milli güvenlik, planlama, iç düzen, kamu hizmeti idarenin 6 temel görevindendir. Ama idarenin yargılama faaliyeti yoktur. O yargınındır arkadaşlar, mahkemelerindir. Aşağıdakilerden hangisi başkente yardımcı kuruluşlar arasında yer almaz diyor değerli arkadaşlarım. Danıştay merkeze, yani başkente derse yani merkeze yardımcı kuruluş arkadaşlar. Danıştay başkente yardımcı kuruluştur. Sayıştay öyledir. 2010 yılında kurulma kararı alınan ama henüz daha faaliyete geçmeyen Sosyal Konsey arkadaşlar yardımcı kuruluştur. Milli Güvenlik Kurumu MGK arkadaşlar kurulu nedir? Bir yardımcı kuruluştur. Artı Devlet Denetleme Kurumu merkeze yardımcı kuruluşlardadır değerli arkadaşlarım. O zaman Danıştay, Sayıştay, Milli Güvenlik Kurulu, Ekonomik ve Sosyal Konsey, tamam mı arkadaşlar? Bunlar ne? Başkente yardımcı kuruluşlar ama Yükseköğretim Kurumu dediğimiz YÖK başkente yardımcı kuruluş değildir. Kamu tüzel kişiliği olan bir devlet kurumu. Aşağıdakilerden hangisi merkezi idarenin taşra teşkilatına dahil değildir diyor arkadaşlar. Taşra teşkilatı 4 birimden oluşurdu. İl Genel İdaresi. İl özel değil hocam, tamam mı? İl genel. Aşağı indim ilçe, aşağı indim bucak. Uygulama olarak yok. Bir de bölgesel kuruluşlar. O zaman bucak var, ilçe var. İl Genel İdaresi taşradır var. Bölgesel kuruluşlar var. Örneğin GAP, KOP, DAP gibi arkadaşlar. Ama il özel idaresi mahalli kuruluştur. Ne değildir? Taşra değildir değerli arkadaşlarım. Evet, 10 numara idare hukukundan sorular çözüyoruz. Sanırım son sorumuz. Memurluk mesleğinin esasları arasında hangileri yer alır? Hocam memurluk mesleğinin 3 tane esası var. Sınıflama, mesleki ayrım yapıyor. Toplam 12 sınıf var. Sahil güvenlik ve jandarma 2016'da eklendi. Kariyer, derece ve terfi almaktır. Liyakat ise arkadaşlar memurluğa alınırken ve yükselirken yeteneğin kriter esas alınması. O zaman üçü de memurluk mesleğimizin nedir? Esasları arasında yer alıyor değerli arkadaşlarım. Rica ediyorum kanalımıza sahip çıkın, abone olun. Ekrandaki zil işaretini basmayı unutmayın. Ve bizleri KPSS hazırlanan arkadaşlarla paylaşınız. 2020 çekimlerinde YouTube Servan Hoca kanalındasınız. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar diliyorum.